Diye çıkarmaya başladılar.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Deniz Baykal, Devlet Bakanı Hayati Yazıcı'nın Kürtçe eğitim üniter yapıya zarar vermez sözlerine sert tepki gösterdi.
Neymiş? Okullarda
Kürt açılımı ile ilgili Bakan Yazıcı aracılığıyla baklanın ağızdan çıktığını söyleyen Baykal, Kürtçe eğitim konusunda endişelerini dile getirdi.
Kürtçe
Baykal, dili ayrıştırma, milleti bölmeye doğru en somut adımdır dedi.
AKP iktidarı DTP ile ve PKK ile işbirliği içinde Türkiye'nin milli eğitim sistemini sabote etmek için en tehlikeli dinamiti, mayını milli eğitimin içine, milli birliğin içine yerleştirme kararını almıştır.
İzmir'de çeşitli açılışlarda konuşan Baykal hükümeti uyardı.
Bize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne milleti ayırmaya yönelik bu projeyi konuşmak için gelecekse hiç gelmesin.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli de yine çok sertti. Tam da gündeme uygun bir toplantıda konuştu. Çözülen Ülke Türkiye ve Ülkümüz konferansında. Kürt açılımını ve açılım için kolları sıvayanları yine sert sözlerle eleştirdi.
Washington, Brüksel, Londra, Paris, Erivan ve Erbil sanıldığı gibi uzaklarda değildir. Bu başkentlerin temsilcisi işbirlikçi zihniyetler aramızdadır. Fabrikada iş adamıdır, mecliste politikacıdır. Üniversitede öğretim üyesi, cemaatin güvendiği kanaat önderidir. Medyada patron, gazetede köşe yazarı, devlette bürokrattır.
Bahçeli bir kez daha Kürt açılımının ihanet planı olduğunu iddia etti. Hükümeti teslimiyetçi olmakla suçladı. MHP lideri salonu dolduran partililere bir de çağrı yaptı. Bu oyunu bozun dedi ama bunu yaparken de demokrasiyi işaret etti. Sokağa çıkmayın, şiddete başvurmayın dedi.
Bu açıdan demokratik zemini kullanacaklar, başka mecralarda, denetimsiz ortamlarda kontrol dışına çıkabilecek maceralarda yer almayacaklardır.
Ve gecikmiş bir yanıt AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ. Bozdağ'ın bu sözlerine.
Erciyes Ovası'nda kurt olup Ankara'da kuzu olmamak lazım. Orada uluyorsan Ankara'da da uluyacaksın, meclisin çatısı altında da uluyacaksın.
Erciyes'teki bozkurtun sesini Ankara'da arayan küçük beyinlerin ve küçük kafaların büyük davaları taşıdığı görülmemiştir.
Bahçeli'nin son sözlerini bütün salon ayakta dinledi. Kürt açılımında tansiyonun düşmeyeceğini o son sözlerde ortaya koyuyordu.
Biz büyük Türk milletiyiz. Ne oyuna geliriz, ne de oyun oynatırız.